Herkese merhaba dostlar, ben Yusuf Haydar. Bugün deli dolu manyak çılgın bir yeni güncelleme videosu ile karşınızdayım. Günlerdir, haftalardır, belki aylardır beklediğimiz,
Şaka lan şaka, gül diye.
kısaca beklediğimiz güzel bir güncellememiz şu anda Play Store'da güncelleme e, yaparak oyunumuzu güncelleyebiliyoruz. Play Store'dan e, pubg Mobile Lite yazarak güncelleme butonu gelmiş olması lazım. Eğer oyununuz güncelliyse oradan hızlı bir şekilde güncelleyeyim. Yaklaşık üç yüz elli megabaytlık bir güncelleme. Onu güncellememizi hızlı bir şekilde yapıyorum ve ardından oyunumuza giriş yapalım. Baştan sona kadar neler gelmiş, ne tür değişiklikler gelmiş hepsini teker teker anlatacağım. Evet dostlar, güncellememizi yaptık. Şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza girişimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi iki bin on yedi Krafton diyor. Artık oyunumuz Krafton'a devredildi. Umarım daha güzel şeyler getirilir. Güncelleme geldi. Güncellemenin içeriğini zaten önceden biliyordum ama sizlerle beraber şimdi tekrardan neler gelmiş, ne tür değişiklikler gelmiş. Şöyle oyunumuza bir giriş yapalım. Anlatacağım hepsini teker teker. Evet dostlar, gördüğünüz gibi güncellemeyi yaptıktan sonra şöyle oyunumuza giriş yaptık ama kaynak paketleri indirilmemiş. Ben hızlı bir şekilde şu kaynak paketini indireyim. Evet dostlar, kaynak paketini yükledim. Kaynak paketini yükledikten sonra bütün her şey şu anda yüklendi. Şöyle hızlı bir şekilde herkesin en çok merak ettiği şeyden başlayalım. Ambar T D M geldi mi? Geldi arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi Google Play Store'da güncelleme bugün geldi. Halen güncellemeyen arkadaşlar var ise Google Play'den güncelleyip Ambar oynayabilirsiniz. Şimdi Ambar'ı en son göstereceğim. Bir değişiklik, bir güncelleme veya başka şeyler gelmiş mi diye. Ben de unuttum dostlar. dört beş ay oldu Ambar yok bu oyunda. Burada da halen altın sarısı ve aynı, pek bir değişiklik yok. Peki şu görevde görevleri toplayalım, gereksiz şeyleri. Okey. Ee, atölyeden çok hızlı bir şekilde başlayalım. En merak ettiğiniz şeyler. Gördüğünüz gibi dostlar, bunları hani geleceğini biliyordum. O yüzden o kadar çok fazla tepkim büyük olmadı. Ama ben güncelleme videolarını hani oyun bize sürekli yanılttığı için biliyorsunuz dostlar, güncelleme oyunun kendisi gelecek diyordu Tencent ve gelmiyordu. Şu anda oyun Krafton'a devredildi. İçimden birisi çok daha güzelleşecek diyor bu oyun. Gördüğünüz gibi Kukulkan Kar doksan sekiz gelmiş dostlar. Şöyle hızlı bir şekilde bunun öldürme efektine bakalım. Öldürme efekti fena değil. Gelişmiş sureti yani güzel dostlar. Ee, ölüm duyurusu gayet güzel dostlar. Benim için en önemli şey silahın öldürme mesajıdır, duyurusudur. Sonuç emojisi bu şekilde güzel. Nihai suret bu şekilde ve yağma sandığı da bu şekilde. Dostlar bildiğiniz gibi ben, bende Kar doksan sekiz, e, Godzilla var. Onu, e, bunu alır mıyım bilmiyorum ama bakalım sizin tercihiniz, siz ne derseniz. O şekilde şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama en güzeli bence A K çöl fosili. Gördüğünüz gibi şunun öldürme efektine bakalım.
Ee, güzel. Gelişmiş sureti gayet güzel gözüküyor dostlar bu arada. Bu silahı alırım büyük ihtimalle. Ölüm duyurusu da bayağı güzel yapmışlar gerçekten. Hani oyunu Krafton'a devretmişler. Krafton daha devredilmeden bile şimdiden güzel şeyler yapmayı başarmış. Şimdiden hani gönlümüzü aldı diyebiliriz. Neyse, sonuç emojisi de gayet güzel. Nihai sureti dehşet. Yağma sandığı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi A K de gayet güzel ve burada M on altı şafağın nabzı var biliyorsunuz dostlar. P U B G Mobile Lite'a çok az M on altı deseni geliyordu. Bu desen aralarından en güzellerinden bir tanesi bence. Bu silahı da alırım büyük ihtimalle. Şu öldürme efekti gayet güzel. Gelişmiş sureti çok bir şey fark etmiyor ama olsun. Önemli olan bence en iyisi ölüm duyurusu dostlar. Ölü-, öldürme mesajı yazıyordu bu arada normalde benim bildiğim. Artık ölüm duyurusu yazıyor bu arada, onu fark ettiyseniz. Gayet güzel. Sonuç emojisi bu şekilde. Nihai suret bu şekilde, biraz kabarmış falan. Neyse, yine güzel dostlar. Yağma sandığı da bu şekilde. Onun dışında burada ne var? M dört kertenkele biz almıştık. Bir türlü dört level yapamamıştım. Malzemem olmadığı için bayağı boyam var ama malzeme oyun bana vermiyor. Bunların sandığı geldiği zaman <clears throat> ilk öncelikle bu M dördü dört level yaptıktan sonra diğer silahlara bakarız. Ama burada gelen güncellemedeki en çok hoşuma giden şey A V M. Dostlar bu güncellemede benim en çok ilgimi çeken şeye geldik. Tabii ki de saha komutanı A V M. Abi şu direkt ölüm duyurusuna bakıyorum. Aga beton yetmez beton ya. Vallahi var ya, mükemmel değil mi dostlar? O bir şekilde dostlar ben bu silahı dörtlemeye çalışırım. A V M'nin hastasıyım, beni çok tanıyanlar iyi bilir. A V M'yi çok severim. Şurada öldürme efektine bakalım. Fena değil dostlar öldürme efekti. Gelişmiş sureti bu şekilde gayet güzel dostlar gerçekten. Ölüm duyurusu da bu şekilde. Sonuç emojisi de güzel. Ee, nihai suret. Aa dur, hareket ediyor bir de. Bir dakika. Oy aga çok güzel yapmışlar. Bak bak. Mükemmel aga. Nihai suret bu şekilde. Yağma sandığı da bu şekilde. Yeni gelen yükseltilebilir dört tane silah gelmiş. Kulkan Kar doksan sekiz, A K Çöl Fosili, M on altı Şafağın Nabzı ve Saha Komutanı A V M. Bu şekilde güncellemenin en yüksek içeriği bunlardı. Onun dışında ha en önemli şeyi söylemeyi unuttum. Burada ambar gelmiş dostlar. Buna da hızlı bir şekilde giriş yapacağız ama öncelikle şurada odada oda kurabiliyor muyuz? Şöyle oda kur dediğimiz zaman ha oda kartı yok diyor da ha burada Varenga ve altın sarısı var. Ambar oda kurulamıyor maalesef. Oda kurulsaydı çok daha güzel bir güncelleme olurdu. Çünkü biliyorsunuz ambarda V S atmayı çok seven dostlar var. Saatle falan <clears throat> ayarlamaya çalışıyorlar ki bu da zor oluyor. Oda kartı inşallah yakın bir zamanda da gelir. Sandıklara ne gelmiş? Buraya hızlı bir şekilde bakalım. Bu arada dostlar dediğim gibi hani bu güncelleme şu anda geldi. İndirip, e, siz de girebilirsiniz. Ben biraz geç atmayı seviyorum güncelleme videolarını ama bundan sonra daha erken atmaya çalışırım. Gördüğünüz gibi buraya gelişmiş silah sandığı gelmiş bir tane. M dördümüz var. Hortlak M dört fena değil. Kırmızı çizgi M on altı ve U M P gelmiş. Bunların hiçbirini almam dostlar. Çünkü gerek yok. Ben de hepsinin yükseltebilirleri falan var.
Ama iki tane sandığımız varmış. Videoya özelde şu iki tane sandığı açalım. Bir de kalıcı veriyormuş var ya. Vermez de, verse de kullanmam büyük ihtimalle. Neyse. Şöyle aldı bu ikisini de. Bu sandıklarda bir değişiklik var mı? Ona hızlı bir şekilde bakalım. Burada da pek bir değişiklik yok. Dostlar bu arada şimdi şuradan hızlı bir şekilde ambara geçip ambarı da bir deneyelim. Kar doksan sekiz bug'ıdır veya ortadaki silahlarda falan neler neler gelmiş, ufak bir gameplay de yapalım. Ama ambara geçmeden önce popülerlik kasmıyorum dostlar ama popülerlik atmayan, atmak isteyen, e, arkadaşlarım var ise popülerliğim, e, şey I D'm burada yazıyor. Popülerlik atmak isteyen arkadaşlar buradan atabilir. Şimdiden de beş yüz on K olmuşuz. Neyse hızlı bir şekilde ambara başlayalım. Bir deneyelim bakalım. Evet dostlar, tümünü kapatalım. Şuradan Kar doksan sekizi alalım. Herkesin en çok merak ettiği şey şimdi şöyle bir ilk önce etrafı bir gezelim. Bu arada dostlar elim çok terli. Çok fazla iyi oynayamasam kusuruma bakmayın. Şuradan Kar doksan sekizi alıyoruz ve S on iki K'yı alıyoruz. En çok merak edilen şey, bir dakika alamadım bir türlü. Heh. Şöyle havaya S on ikiyi birkaç kere sıktıktan sonra elinize Kar doksan sekizi alıyorsunuz ve çok deli bir şekilde bir otomatik eğimi oluyordu dostlar. Umarım şu anda o yoktur çünkü ambarda kar V S'leri çok yapılıyor biliyorsunuz. Şöyle bir adam gelsin. Adama değil de şey yanına vurmaya çalışacağım. Oy aga odaklıyor gibi. Bir dur bir. Gösterin bir. Aga odaklıyor bu arada. Tekrar deneyelim. Dostlar kendi kolumla vurmuyorum şu an bak. Bir dakika. Tekrar deneyeceğim. Odaklamadı şu an. Bak bunu odakladı dostlar. Tekrar göstersin. Dostlar bunu da odakladı bu arada gerçekten. Odaklama halen var. Az da olsa şu an var. Çok fazla yok. Önceki gibi bir dakika. Bilerek ben adama sıkmıyorum şu an. Yanına sıkmaya çalışıyorum. Dur bir. Bir saniye. Aga bizimkiler bir izin vermedi ki anasını satayım. Dur. Bak odaklıyor gibi aga. Dur bir. Biraz var ya, çok değil. Ama da yine. Bak bunu odakladı. Dostlar halen odaklama var. Az az da olsa bir odaklama var. Neyse biz M dördümüzü alalım da şunlara bir yargı dağıtalım değil mi dostlar? O adamın canı az. Tamam asistim geldi, onu da vurdular. Şu maçı da bitirelim dostlar. Güzel bir şekilde aldık bunu da. O iyi kar attı aga. Çok kötü bir hata yaptım orada. Neyse. Gördüğünüz gibi dostlar hani güncelleme bu şekilde. Ee, gayet güzel bir güncelleme olmuş. Ellerim bir tık terli dostlar. Ne yapıyor lan bu?
Evet, biraz çaldığım gibi oldu onu ama neyse. Ölsene artık be. Bu bir. Tamamdır. Ambarı da bu şekilde güzel bir şekilde denemiş olduk. Win'imizi de aldık. Dostlar güncelleme bu şekilde, içeriği bu şekilde. Ee, çok güzel dört tane yükseltilebilir silah gelmiş ve en önemlisi T D M modu geri döndü. Ve T D M modunda kötü bir şey, kötü bir haberim daha var. Ee, S on iki ile havayı birkaç tane daha sıktıktan sonra Kar doksan sekizi hızlı bir şekilde elinize alırsanız Kar doksan sekizde az bir odaklama oluyor. Tek kötü yanı bu. Diğer tarafında pek bir, e, kötü bir şey göremiyorum. Grafikler falan da bayağı bir akıcılaşmış. Çok daha güzelleştirmeye başladılar oyunu. Dediğim gibi bu video buraya kadardı. Biraz fazla uzattıysam ve sizi, sizi sıktıysam kusuruma bakmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bay bay.